Bu elle yenilir. Bu. Bunu sevmiyorum işte. Cevizin kilosundan haberiniz yok herhalde. <laughs> Sanat vallahi ya. Baksana. Acı atom. Sana da yapayım mı diyorum. Çekimden sonra abi ben yiyeceğim değil mi? Ha? Çok kuru olmayacak kebap. Bunu sana yapıyorum. Bu şekil. Bir sana bir bana. İki bana bir sana olacaktı. Gel gör bu içimdeki insan sevgisi onu el vermiyor. <laughs> Kuru dolma. Yaklaş yaklaş. Gel. Yemek bu işte. Bizim Diyarbakır'ın has taş tavası. Ha bunu sen ye. Vallahi budur ya. Asıl tadı dibindedir böyle. Dibindeki tat bambaşkadır. Eline koluna sağlık şefim. Bir çayını içerim şimdi. Bu yemekten sonra bu şey gider.